1. ayda, yani ilk yeni eve çıkmış olan prematüre bir bebekten biz en çok uyuma bekleriz. O bebek daha uykuludur. Günün çoğu zamanını uyuyarak geçirir. Uyanıklık zamanları, gece gündüz ayrımı henüz daha belirginleşmemiştir. Ve bebeğin esasında hastaneden çıkmasına rağmen daha takipleri de tamamen bitmemiştir. Genellikle doktor kontrolleri sık sık olarak devam eder. Kilo alıyor mu diye mutlaka bakmak lazımdır. Çünkü daha o bebeğin emme, yutma becerileri de çok yavaştır. Genel doğasında bu vardır. Bir aylık, ilk bir ay içinde bu bebeklerin annelerinin yanında uyutulmaları gerekir. Sırt üstü yatırılmaları gerekir. Odanın çok çok sıcak yapılmaması gerekir. Vücut ağırlığına göre, kilosuna göre biraz normalin üzerinde ortam ısısı tutulabilir ama çok çok da sıcak yapılmamalıdır. Bu bebekler halen daha zamanlarını bulmamışlardır. Yani 40 haftaya erişmemiş olabilirler. Pek çok bebek bugün genel durumları düzelince 35-36 haftalıkken taburcu ediliyorlar. Yani 5-6 hafta erken taburcu ediliyorlar. O nedenle de nefes durağı riski, kusmalarıyla boğulur gibi olma riskleri hala vardır. Beslendikten sonra iyi takip edilmeliler. Uyurken iyi takip edilmeliler. Daha henüz başları bırakılmamalıdır kesinlikle. Ve çok uyuyacakları da doğaldır. O nedenle ara ara beslenmek için de uyandırmak bile gerekebilir. Günde 7-8 kere beslenme yapmaları lazım çünkü büyüyebilmeleri için.